Osmanpaşa e, Adliyesi'ndeyiz. Bildiğiniz üzere bugün dün sosyal medyada da paylaşımlar yaptık. E, şehidimize e, bir takım hakaretler oldu. E, bizim Türk bayrağımız yerinden indirildi. Şehidimize küfür edildi. Polisimize, askerimize küfürler edildi. Burada da şehidimizin babası var. Merhabalar, önce bir tanıyalım seni.
Merhaba, ben Hüseyin Akgül.
Biraz sesli.
Esma Çevik'in babasıyım. Ee, gerçekten de üzücü bir olay oldu. Ve hala mahkeme sürüyor, iki yılı aşkın bir süre oldu. Gerçekten de adalet yerini bulacak. Geç de olsa teselli edecek. Ama ne var ki e, bir baba olarak acı yeni kendi olayında olması üzerine e, devletimizin de e, sisteme bağlı çalıştığından dolayı her ne kadar geçen günler acı geçiyor. Bu sebepten dolayı bir an önce karara bağlanmasını ve e, kişinin de cezalandırılmasını yüce adaletten diliyorum.
Başkan, e, dün sosyal medya paylaşımlarınızı gördük.
Evet.
Orada biraz Şehit Gazi Derneklerine sisteminiz vardı.
Evet.
Nedir?
E, şimdi derneklerde sadece aidat alır, hiçbir e, faaliyeti yoktur. Sadece faaliyetleri üç beş kişi yönetimdekileri işte otellerde şurada burada yemek yesin, e, bir şeyin yanında bir fotoğraf çekilsin, ondan sonra olay kapanıyor. Ancak şehit aileleri ve gazi aileleri, dernekleri bu olaya hiçbiri e, yanaşmadı. Neden dolayı yanaşmadı? Şunu da söyleyeyim. Bunlar eğlenceden işte sağa sola gitmekten e, bize zaman ayırmıyor. Adı üstünde şehit ve gaziler aileleri Sosyal ve Yardımlaşma Derneği. Ama gerçeğine baktığın zaman öyle bir şey yok. Ben sosyal medyada bir sürü dernek ekli bende. Hiçbir tanesinden gelip de burada şey yapmadım. Sadece heh, yok sadece bizim e, jandarma
Manevi olarak yanınızda durmadılar mı? Mensupları.
mensupları, Şehit Gazi Aileleri Vakfı artı Terör Gazileri Dernek Başkanı Ender Deniz. Bu ikisi sahip çıktı. Allah razı olsun her birinden, ama diğerlerinden hiçbir fayda yok. Sadece sözde şehitlerimiz ölmez, şehitlerimizin yanındayız. Şehit aileleri emanettir. Nasıl bir emanete sahip çıkıyorlar merak ediyorum.
Evet, burada e, şehidimizin babası gerçekten e, önemli bir konuya e, değindi. Şimdi biz de sosyal medyadan takip ediyoruz. Yani bir sürü dernek var, federasyon var, konfederasyon var. Ama e, Bunların kuruluş amacı nedir? Şehitlerimizin, gazilerimiz, yani bizim Türk milletinin kırmızı çizgisidir. Vatanımız, bayrağımız, ezanımız, şehidimiz ve gazimiz. Şehitlerimize çok şey borçluyuz. Ee, lütfen sivil toplum kuruluşları kuruluş amaçlarına göre görevlerini yerine getirsinler. Nerede bir şehidimiz, gazimiz varsa e, gitsinler, yardımcı olsunlar. Yani aileler onlardan bir şey beklemiyor. Onlardan beklediği maddi manevi bir şey beklemiyor. Kimse yanlış anlamasın. Sadece diyorlar ki böyle bir günde bizi yalnız bırakmasınlar. Çünkü mesela bugünkü şu an Gaziosmanpaşa Adliyesi'ndeki olay da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ve küfürler edilmiş. Askerimize küfür ve hakaretler edilmiş. Polisimize küfür ve hakaretler edilmiş. Bizim şehidimiz, bizim şehidimize e, olmadık laflar edilmiş. Ben de bugün e, adliyede <coughs> mahkemeye katıldım. Orada bizzat tanıkların konuşmasını okudum. E, tabii bu arada beyefendiden e, bana evraklar da mail olarak WhatsApp'tan geldi, özür dilerim. WhatsApp'tan geldi. Onları da okudum. Yani bizim şehitlerimizin kanından rengini alan Türk bayrağını hiç kimsenin haddi değildir indirmek, alıp onu şehidin evinin duvarından veya camından alıp onu böyle paçavra gibi bir bahçeye, bir yere çöp atar gibi atmak kimsenin haddi değildir. Bunu yapan veyahut da her kim olursa olsun, konumu, makamı, mevkisi ne olursa olsun akıl sağlığı yerindeyse eğer, yani mahkemelerin bu şahısların akıl sağlığı yerinde değil mi diye test etmesi lazım. Yerindeyse eğer herkese örnek olması açısından kesin ve kesin ceza verilmesi lazım. Ceza verilmediği zaman o zaman ne olur? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu savaşlarda, yani bugün Mustafa Kemal Atatürk'e, e, atamıza çok şeyler borçluyuz. Bugün e, askerimize, polisimize çok şeyler borçluyuz. Bizler ve bizi şu an seyreden sizler evinizde, iş yerinizde, sıcak odalarınızda otururken ve dünyanın dört bir tarafında şu an savaşlar varken ülkemizin e, gerek sınırları içerisinde gerek sınırları dışında terör belası varken Mehmetçiğimiz eksi kırk derecelerde, otuz derecelerde dağlarda, bayırlarda e, teröristlerle mücadele ederken bizler de vatanımıza görev yapan kamu kuvvetlerine, askerimize, polisimize, bütün memurlarımıza, sağlıkçılarımıza saygı, sevgimizi, desteğimizi göstermek zorundayız. Ve bizler için canını veren şehitlerimizin aileleri de kesinlikle kesinlikle bize şehitlerimizin emanetidir. Onları da her zaman Saygı ve sevgiyle yanlarında olacağız, arkalarında duracağız. İmkanlarımız doğrultusunda bütün şehitlerimizin, gazilerimizin ailelerine destek olacağız. Bu arada burada bu konuşmayı yaparken e, biraz bizim vakfımızdan da bahsetmek istiyorum. E, başkan da yeni oraya atandı, yeni görev oldu. Hayırlı olsun bu arada göreviniz. Şimdi e, bir proje yaptık. Hatta iki bin yirmi iki senesinde pandemiden dolayı pek aktivitelerde bütün kurum kuruluşlar olduğu gibi bizler de bulunamadık. Ama şu an e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan e, Kiptaş'tan bir e, şu an on bir senedir kapalı olan Vadi Center isimli e, A V M binasını talep ettik. Resmi ve yasal olarak talep ettik. İşte bugün onunla ilgili toplantılarımız var Kiptaş'ta. Ee, inşallah e, eğer Kiptaş'la ve İ B B uygun görürse, orayı bize verirse koşulsuz şartsız, bakın üstüne basa basa söylüyorum, hiçbir koşul ve şart aranmadan bütün şehitlerimizin, bütün gazilerimizin İstanbul'da okuyan çocuklarına, yurtları, jandarma mensupları, şehit gazi aileleri vakfı olarak biz eğitim hayatları boyunca yurtlarımızda yapab-, e, vakfımız vasıtasıyla yapılması gereken eğitime katkı olarak bu evlatlarımızın, şehitlerimizin emanetleri, gazilerimizin emanetlerini okutmak için varımız yoğumuzla mücadele edeceğiz. Burada bu gibi güzel projelerde tabii gerek belediyeler, gerekse e, devletimizin ilgili kurumlarının da desteklerini bekliyoruz. Bu arada gene e, Jandarma Vakfı'nın başka projeleri de var. İşte bir sosyal tesis projemiz var. E, gene vakfımıza gelir getirecek iktisadi işletme projelerimiz var. İşte bunlarla ilgili mücadeleler yapıyoruz. Çünkü niye bunları yapıyoruz? Şehit ve gazilerimizin ailelerine maddi manevi ihtiyaçlarını karşılayabilmemiz için en önemli şey ülkemize yurt kazandırmak için. İleride e, ülkemize yeni mimarlar, doktorlar, avukatlar, e, bilim insanları belki de ileride bizim yurdumuzda e, Allah nasip ederse açacağımız yurdumuzda kalan bir öğrencimiz belki de bir gün gelecek Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetecektir. Her şey olabilir. Bizler ülkemizi seviyoruz diyoruz. Şehit ve gazilerimiz bizim kırmızı çizgimizdir, hassas noktamızdır. O yüzden şehit ailelerimize, gazilerimize e, mutlaka ki saygı, sevgi gösteriyoruz. Her türlü desteği yapıyoruz. Ben buradan devletime çok teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, cihan devletidir. Öyle güçlü bir devlettir ki bugün her vatandaşına sahip çıkıyor, her vatandaşına bakıyor. E, direkt hastalık olsun, Aklınıza ne gelirse olsun, yani sırf Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına değil, ülkemizin etrafında bulunan diğer ülke vatandaşlarına da sahip çıkıyor. İşte bunu e, görüyoruz şu an e, beş altı milyon civarında ülkemizde başka ülkelerden, savaşlardan, terörden kaçıp gelen e, insanlar var. İşte kadim devlet Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz gibi artık e, cihan devleti. Cihan devleti Türkiye Cumhuriyeti her an her yerde mazlumun yanında. E, ülkemizde bizi bölmek isteyenler, ne bileyim bir takım algılarla, yalan haberlerle e, devletimizi ve halkımızın huzurunu bozmak isteyenler vardır. Bunlara kesinlikle e, itibar etmeyeceğiz. Polemiğe bile girmeyeceğiz. Ama dediğimiz gibi devir birlik beraberlik zamanı. Bizim bu ülkeden başka gidecek bir yerimiz yok. Biz başka ülkenin insanlarına benzemeyiz. Bizim Türk halkı olarak, Türk milleti olarak e, Allah göstermesin biz ya şehit oluruz ya da bizim gideceğimiz yer bu toprağın iki metre altıdır. Peki, herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Son sözünüzü alayım.
Yanımıza destekte bulunduğunuz için e, vakfa ve sizlere çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. Gerçekten de çalışmalarınız, e, projeleriniz çok güzel. Şehit ailelerine, gazi ailelerine sahip çıkmak gerçekten yani onur duydum bu şekilde sizlerle.
Peki, ben de teşekkür ederim.
Allah, Allah razı olsun.
Her zaman e, Jandarma Mensupları Vakfı, Şehit Gazi Aileleri Vakfı her zaman bütün şehitlerimizin e, ailesinin yanındadır, gazilerimizin yanındadır. İyi ki sizler varsınız. Sizlerle çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.